Günün burcu Aslan. Diğer burçlar için yorumlarda buluşalım. Bugün genel havanın oldukça enerjik ve hareketli olduğunu hissedeceksiniz. Özellikle Aslan burçları için güne yüksek bir motivasyonla başlayacaksınız. Aslan erkeği için bugün kendinizi daha cesur ve kararlı hissedebilirsiniz. Aslan kadını ise duygusal anlamda daha coşkulu ve tutkulu olabilir. Aşk ve ilişkiler alanında Venüs'ün Koç burcunda olması size tutkulu ve romantik bir gün vaat ediyor. İlişkilerinizde tutkulu bir enerji hakim olabilir. İlişkisi olmayan aslanlar için ise beklenmedik bir aşk fırsatı karşınıza çıkabilir. İş ve kariyer alanında Satürn'ün Balık burcunda olması size daha fazla empati ve yaratıcılık getirebilir. Mars'ın Yengeç burcunda olması ise iş ortamında duygusal bir denge sağlamanız gerektiğine işaret edebilir. Özellikle ekibinizle iletişimde dikkatli olmanızda fayda var. Sağlık konusunda güne enerjik başlayacak olsanız da Neptün'ün Balık burcunda olması duygusal dengeyi korumanız gerektiğini hatırlatıyor. Fiziksel ve ruhsal sağlığınıza dikkat etmek önemli olacak. Genel olarak bugün hem duygusal hem de fiziksel anlamda dengeli olmaya çalışmalısınız. Enerjinizi doğru yönlendirdiğinizde hem ilişkilerinizde hem de iş hayatınızda başarılı olabilirsiniz. Bugünü tutkuyla yaşayın ve kendinize zaman ayırın. Toparlarsak, bugün Aslan Burcu için tutkulu ve hareketli bir gün olacak. İlişkilerde tutkulu bir enerji hissedilirken, iş hayatında empati ve yaratıcılık ön planda olacak. Sağlık konusunda ise dengeli ve dikkatli olmak gerekecek. Enerjinizi doğru yönlendirdiğinizde bugünü verimli ve mutlu bir şekilde tamamlayabilirsiniz. Unutmayın, her pazartesi tüm burçların haftalık detaylı yapay zeka analizi A I Steria Horoscope YouTube kanalında. Takipte kalın.